Altın kumral saç rengi, kumral tonlarına sıcak ve parlak altın yansıması ekleyen canlı ve göz alıcı bir renktir. Bu saç rengi, doğal bir bakım katarak yumuşak ve parlak bir görünüm sağlar. Hem yaz hem de kış aylarında popüler bir tercih olan altın kumral, özellikle doğal ve çekici bir stil arayanlar için ideal bir seçimdir. Kimlere yakışır? Altın kumral saç rengi, özellikle buğday ve esmer tenlilerde mükemmel bir uyum sağlar. Altın yansımalar sayesinde cildi aydınlatır ve yüz hatlarını belirginleştirir. Ayrıca ela ve kahverengi gözlüklü göz rengini ön plana çıkararak, daha sıcak ve parlak bir görünümün ortaya çıkmasına yardımcı olur. Soğuk alt tonlu ciltlerde hoş bir kontrast yaratır. Ancak altın yansımaları en çok sıcak cilt tonlarına yakışır. Nasıl elde edilir? Altın kumral saç rengi genellikle açık ve orta tonlu saçlarda doğrudan uygulanabilir. Eğer koyu saçlara sahipseniz, saçınızı birkaç ton açarak altın yansımalara ulaşabilirsiniz. Profesyonel bir kuaförden destek almak, renk geçişlerinin doğal ve dengeli olmasını sağlar. Bu rengin canlı ve parlak kalması için saçın düzenli olarak bakıma ihtiyacı vardır. Saç bakımı nasıl yapılır? Altın kumral saç rengini korumak için renk koruyucu şampuan ve kremler kullanmak önemlidir. Sıcaklığın canlı kalmasını sağlamak için saçlarınızı sık sık nemlendiren ve besleyen ürünlerle desteklemelisiniz. Ayrıca saçınızı sık sık ısıyla şekillendiriyorsanız, ısıya karşı koruyucu ürünler kullanarak saçın yıpranmasını engelleyebilirsiniz. Kullanıcıların yorumları. Yasemin, 28 yaşında altın kumral çabalarım sayesinde çılgınlığım daha beşeri ve enerjik görünüyor. Çok yetenekli. Cansu, 34 yaşında ela gözlerimle altın kumral mükemmel uyum sağladı. Renk gerçekten çok doğal ve parlak duruyor. Ebru, 30 yaşında altın yansımalarla yayılmam her zaman ışıltılı görünüyor. Bu renk kesinlikle tavsiye edildi.